Şimdi evet biraz yavaşladı.
Yaşasın.
Nihayet kullanabilirim.
Sonunda güneş gözlüğümü taktım.
Tren biraz soğukmuş. Yani ben üşüdüm şu an. O yüzden montumu falan ne bulduysam geçirdim. Önce bir şoku atlatmaya çalışacağız. Çünkü trenden bizi indirdiler.
Gerçekten şoktayız. Artık Euro'ya geçtik mi? Bir de bunu öğrenebilir miyiz? Kron'dan gerçekten çok sıkıntı geldi.
Ben soracağım. Kron'da feribottayız ve hangi okyanusta veya denizde olduğumuzu bilmiyoruz ama tren de feribotun içinde.
Büyük değil, nasıl sığdı bu tren? Bence aşağı inip trenin baştan sona bir yürüyelim bakalım.
Ecem tam ilhamını bulmuşken bizi feribot feribotayız.
Hayır, asıl tam ben uykuya dalıyorken bu bana nasıl yapılır?
Hamburg merkez istasyonundayız şu an ve Viyana için trenimizi bulmaya çalışıyoruz.
Full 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 dedi, kafayı masaya koydu. Sonra da dedi ki 3 tane yerim var. Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Öyle.
Tamam.
Rezervasyon benim adıma değil mi? Az önce Belvedere Sarayı'ndaydık. Nazlı Ecem kendilerini kaybettiler. O yüzden onlar gezmeye devam ediyorlar. Sonra operaya gidecekler. Ve o da benim pek tarzım değil. O yüzden ben biraz daha erken ayrıldım. Buradan merkeze gideceğim. Oradan da tekrar hostele geçeceğim. Okay.
Merhaba. Nasılsın? İyi akşamlar.
Ve günlüğü tutmaya devam ediyorum.
Biraz burası böyle yurt gibi.
Burada çok oda var belli.
Evet. 331 numaralı oda bizim. Ve odamız. Yataklar, dolaplar, kilitli dolaplarımız, diğer ranzalar ve Ebru ve... Hoşçakalın.
Bugün Ecem'le komşu olduk. <laughs> Çünkü Ecem'in yatağı gerçekten çok dipte. O yüzden burada uyuyacak. Hadi iyi geceler. Günaydın. Bugün Viyana'da kar var ve oldukça da iyi var. Gayet tipi gibi yağıyor ya.
Gerçi görüş mesafesi 100 metre bile değil.
<coughs> McDonald's var. Şu yumurtalı ekmek tarzı kahvaltıları.
Günaydın.
Kar gerçekten şiddetini çok fazla arttırdı yalnız ya.
Çok beğendim ben.
Şu an şu renkli evin önündeyiz. Bugün 8 Şubat ve Ecem'in doğum günü. <laughs> Ve tam bu kadar enerjik bir giriş bu mu Ecem ya?
Yaşlanıyoruz. Doğan büyüyor.
Ve normalde Amsterdam'da olmamız gerekirken şu an Viyana'dayız.
Viyana.
Rota İslam dışı değişti ve Viyana Ecem'in en sevdiği, en çok görmek istediği yer.
Yerdi. <laughs> İdi. Artık değil.
Nazarım.
Ecem yaşlanmışım. Çok üzüldüm.
Evet, şu an normalde çok enerjik bir video yapmayı planlarken yaşlanma tribine girdiler arkadakiler. O yüzden kapatıyorum. Şu an katedralde bir ailenin ortasına denk geldik. Şnitzel yemeye geldik. Burasının bayağı ünlü olduğunu söylüyorlar. Ama gerçekten de öyle, her yer Ne? Evet Ecem, sendeyiz.
Şinitzeller güzeldi. Şinitzelci güzel.
Ecem'e ekmeği sor, ekmeği.
İşte başlıyoruz. Açım. Ekmek de var. Yeriz artık. Koymuşsun ekmeği masaya. Albeni var, albenili duruyor orada.
Ay ay.
Yemeyeyim de ne yapayım? Orada kurusun mu o ekmekler? Hayır, madem ki paralıydı ekstra menüden bana isteme şansı sağlasaydı. Ama şu an böyle oldu mu böyle?
<laughs> Ama ne olduğunu da söylemedik.
4 tane minnacık ekmeği, bir tanesi naneli, tuzlarını da attım. Keşke onları da yeseydim. 7 euro 60 cent.
Ya çekemiyorsun gibi. 20 lira verdik. Bak sesleniyorum buradan Türk halkına. 4 tane ekmeği, 4'ünü de yemedik bir de. 20 lira verdik. Onu geçtim. Ecem yolluk yaptırıyordu.
Bu şoku atlatamayacağım galiba. Neyse, doğum günü hediyesi oldu Ecem'e de. <laughs> Pasta yerine ekmek yedi, ne yapsın?
Yakala. Ebru. Bize çarpma da. Hep beraber kelebekten düşmeyelim. Bak o da buraya geldi.
Gayet hoş bir ortam var. Adeta Amazonlar. Gerçekten çok sıcak şu an burası. Evet, söyle. Neydi?
Evet sevgili dostlar.
Gel gel şeyi arkaya.
Türkiye haricindeki diğer ülkelerde bir sürü böyle görkemli yapıların ve sarayların olmasının nedeni feodalitik yapılarıymış. Canım Türkiye'mde böyle şeyler yok. Niye? <laughs> Çünkü ayrım gayrım yok. Hepimiz biriz. Hepimiz Türk'üz. Canım Türkiye'me selamlar.
Burası da kütüphaneymiş sanırım. Yeah, thank you. Meşhur Mozart çikolatasıymış. Ben henüz yemedim. Bilmiyorum. Şimdi tadacağım. Ben açmadım da. Ama yine de gerçekten çok soğuk.
Burnumu şu an tam olarak odaklayamadığı için göremiyorsunuz. Nasıl dondum ya, anlatamam.
İyi ki doğdun Ecem. İyi ki doğdun. Şütük kırıldı arkadaşlar burada. Şütük bizim selfie çubuğumuz. Aa, müzikler çok güzel.
Neredeyse
Ya tamam.
Avusturya, daha doğrusu Viyana adına konuşayım. Çok beklenildiği kadar böyle ahım şahım bir yer değil yani.
Kopenhag daha güzel.
Kopenhag kesinlikle daha güzel.
Yeah! Bunun aynısı vize haftasında da var bu sahne.
Aha düşmeyecek. Az önce otomat tarafından dolandırıldık.
Sallayacağız bunu.
<laughs> Neyse bunu verdi. Ben bunu alabildik. Ya gerçekten soydu. Bayağı da sentimizi giydi yani. Ya, otomat paramızı çalmaya
Devam ediyor.
Şu an otobüs terminaline geldik. Prag için olan otobüsümüzü bekliyoruz.